Abi.
Gel Celayir gel.
Dediğin gibi Pusat'ı takip ettim. Belediye meclis üyesi bir adamla görüştü.
Gülbahar da yanında mıydı?
Yanındaydı. Adamla minibüste görüştüler. Epey.
Takipte kal. Gözünü üzerlerinden ayırma. Birini daha takip etmeni istiyorum.
Kim abi?
Samet, Azem'le Gülbahar'ın fotoğrafını göndermiştin ya bana. Ne konuştuklarını da duydun mu?
Yok yenge, duymadım. Anca fotoğrafı çektim. Uzaklaştırdılar hemen.
Anladım. Neyse, Metehan o şerefsizin işini bitirsin, sonra Gülbahar'a döneceğiz.
Olur yengem, dönelim. Ayar alıyorum zaten. Yakalım canını.
Yakalım yakalım da bir oğlu yok ki leşini önüne atayım. Sen yine de bak bakalım. Elbet bir yumuşak karnı vardır.
Emrin olur Zümrüt yenge.
Kimle konuşuyorsun sen? Gecenin bu vakti.
Sen bana konuştuğunu herkese bildiriyor musun?
Ne bu? Ha? Peşime adam mı takıyorsun artık?
Bana başka çare mi bırakıyorsun? Hala ne konuşuyorsan o kadından.
20 yıl sonra benden hesap mı soruyorsun Zümrüt? Kendine gel. Karşında kim olduğunu unutma.
Unutmam. Merak etme. Neyse. Ne oldu?
Yaptığın işler bir değil iki değil. Bugün bir hesaba yüklü para göndermişsin. Hayırdır?
Mete'yi cenazeye katılması için çıkarmak kolay olmadı. Bazılarına para ödemem gerekti.
Ha. Bunun için.
Başka ne için olacak?
İnşallah öyledir Zümrüt, inşallah öyledir. Sakın. Bak en nefret ettiğim şey arkamdan iş çevirmesi. Eğer bunun altından başka bir şey çıkarsa...
Çıktığı vakit konuşuruz Azem. Hem daha kötü ne olabilir ki? Oğlum öldü benim. Oğlum. Karanlığın içine attılar beni. Daha kötü ne olabilir?
Bir oğlun daha var. Bir kızın daha var.
Saçma sapan hareketler yapıp onların hayatını tehlikeye atarsan sen o zaman görürsün o karanlığı.